Erciyes Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Müzik Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Doğuştan görme engelliyim. üçüncü üniversitem, ilk üniversitem Anadolu Üniversitesi Adalet Açık Öğretim. Sonra iki bin on sekiz yılında e, Geleneksel El Sanatları Mustafa Çıkrıkçıoğlu Kayseri Üniversitesi. Oradan mezun oldum. Sonra müzik hayalimdi. iki bin yirmi yılında da Güzel Sanatlar Fakültesi Müzik Bölümünü kazandım. Müziğe doğuştan başladım. Aslında çok seviyordum müziği e, ve üniversite okurken de müzik okumak çok istiyordum. E, YouTube'dan biraz çalışarak, hiç özel bir eğitim almadan, kulaktan piyano çalarak e, şansımı denedim ve ilk e, denemede de mülakatı kazandım ve e, müzik bölümünü kazandım. Şu anda da severek de okuyorum. Piyano ve bağlama çalıyorum. Bağlamayı okulda öğrendim ama piyanoyu ben ortaokul yıllarındayken babam bir e, küçük bir klavye almıştı bana. Kulaktan çala çala arkadaşlarım çalıyordu bazıları. Çala çala ben de e, bir şeyler çıkarttım melodi. Sonra ilerledi tabii bu. Hedefim e, profesyonel müzik yapmak, e, bu konuda ilerlemek. Zaten bir klip yaptık bir arkadaşımla. Müziği bana ait. E, zaten bunu yapmamın amacı da aslında biz görmeyenlerin de bir şeyler yapabilmesi, e, notaya alabilmesi gibi e, hünerlerimizi göstermek istedik aslında. E, bu konuda devam ediyorum ve yeni bestelerim de tabii var. Onları da yapmayı planlıyorum. Azimlerinin peşlerinden koşsunlar diyorum. E, topluma da biz görmeyenlere e, işte acıma duygusuyla bakmasınlar. Hani bunlar bunu yapamaz demesinler. İnsan isterse her şeyi yapabiliyor. Önemli olan e, kalp engel olmasın. Yani kalpte engel olmasın. E, beyin çalışsın. Göz falan önemli değil diyorum.